Güçlü bir sürü Slough Nehri'nden kuzeye doğru geliyor. Çoktan Druid bölgesinin derinliklerindeler ve bölgeyi işgal etmek niyetindeler. Druidler cevap veriyor ama güçleri azaldı. Şu anda sadece 9 Druid var. Slough'lar Druidlerin zayıfladığını hissediyorlar ve saldırıyorlar. Sayıları az olmasına rağmen Druidler onları karşılamak için yola çıkıyor. Kuyruklarını güvenle sallayan Slough'lar zafer kokusu alıyorlar. Ama Druidler ellerindeki her şey için dövüşüyorlar. Savaş karmaşa içinde başlıyor. Genç Druidler ne yapacaklarını bilmiyorlar. Sonra Slough'ların lideri koşup Druidlerin yeni liderine saldırıyor. Druidler kaçıyor. Yapabilecekleri en iyi şey hayatlarını kurtarmak. Bir zamanlar güçlü olan Druid sürüsü dağılıyor. Zor zamanlarına başlamak için sürgüne gidiyorlar. Slough'lar toplanmaya başlıyor. Neredeyse son 10 yıldır hiçbir sürünün yapamadığı şeyi başardılar. Druidleri dağıttılar ve Lamar'ı ele geçirdiler. Yellowstone'daki en büyük ödülü. Ve bunu biliyorlar. Zafer kutlamaları gürültülü ve uzun sürüyor.
Kır kurtları için bu büyük bir değişim. Druidler onların tanıdıkları kötülerdi. Peki Slough Nehri kurtları nasıl olacak? Çoktan bir av yakaladılar. Ve erkek kır kurdu her zamanki gibi yaklaşıyor. Bu sefer kötü bir hata yapıyor. Yeni ele geçirdikleri güçleriyle Sloug'lar hemen bir ders vermek için harekete geçiyor. Hiç merhamet göstermiyorlar. Dişi kır kurdunun kaçmaktan başka seçeneği yok. Eşini arıyor ama o gelmeyecek. Dişi yalnız başına yaşamaya devam etmek zorunda. Yakında bakması gereken yavruları olacak. Ama onları Sloug'ların egemenliğinde dünyaya getirmeyecek.